Ve bir büyük alkış daha hem bu güzel dansçılar için hem de orkestrası için.
Merci.
Ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz. Reklamlardan sonrasını sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü Demet Akalın'a belki de Demet Akalın'ın tarihine geçeceğine inandığımız bir sürprizimiz var.
Eyvah.
Aslında şimdi mi girelim?
Hayır. Eyvah.
Ama sonra yeniden girelim mi? Ya şimdi mi girelim?
Kaldım böyle bak biliyorsun.
Sen parçanın hikayesini biliyorsun değil mi?
Hangisini?
Yüksel abi, Türkan'ın.
Tabii, tabii canım. Yani sen sana nasip olmadı da değil mi?
Evet.
Bilmez olur mu?
Bana nasip etmedi yani.
Yani senin
Aa, bana da nasip etmediği bir şarkı var.
Hangisi?
<laughs>
Ay, bu yılanlıklarınız akşam akşam hoş değil.
Hangi parça?
Ama ben senden izin almadım, aşk olsun.
Aldın aldın ama parçayı geri istiyorum. Vallahi gerçekten istiyorum.
Patladı tabii.
Türkan tamam, hala ben ekmeğini yiyorum ama.
Evet, ekmeğini yediğini de biliyorum. Parçayı bir de benden dinle.
Haydi bakalım.
Senden neyi almıştım ayol?
Giderli şarkılar.
Aa, giderli şarkılar da.
İlk ben okumuştum giderli şarkıları.
Evet.
Ciddi misin?
Tabii.
Ama seninki tutmamış, benimki tutmuştu yani.
Ha, ben okumadım ki hiç çıkmadı.
O, yani...
Ha,
<laughs> Hiç
Tür
demosu, evet demo,
çıkmadı.
Türkan
demosunu senden
Tabii.
parçasının içine girdik ve parçayı Demet
dinledim, doğru.
Eyvah.
Akalın'dan geri istedik.
<laughs>
Hep beraber. Bu arada Türkan parçası Ayla sözlerini yazdı.
Evet.
Gökhan Tepe müziğini yaptı.
Sağ olsunlar.
Klibini de iyi izle çünkü şaşırtıcı bir şeyler var içinde. İzleyelim hep beraber. Buyurun.
Kim bilir gelen geçen ne diyor halime, ben, ben değilim bugünlerde.
Sen önce şarkımı ver, o benim albümdeydi, sesime de nasıl gittiydi. Şarkının bestecisi Gökhan Tepe beyefendi tesadüfen yanımda. Sor bakalım, sor, sor, sor. Gökhan, şarkı kimindi?
Evet abi, senindi.
Ulan parası da peşindi.
Üstüme adam saldı. Dört kişi fena daldı.
Çok büyük geçmiş olsun. Vah kardeşim, vah, vah, vah.
Kendiliğinden gelsen ne olur, aramıyorum yiğitlikten.
Ben ne geleceğim be mübarek, tırsıyorum Okan Kurt'ten.
Sen bebekte üç beş tur atarken canım çıktı ağlamaktan.
O Türkan yok mu?
Aha, kaç konser kaptın Türkan'dan?
Türkan.
Bak gemilerde talim vardan, Bahriyeli yarim vardan. Tam kurtuldum bundan derken ne istedin Demet benden? Beğendiniz mi?
Abi süper ya.
Ha?
Gökhan oyunculuğunu bile konuşturmuş orada.
Evet, vallahi Gökhan harika döktürdü yani.
Süper vallahi. Ay, elinize ayağınıza sağlık.
Yüksel abi?
Yani gider kare olmuş.
Şahane olmuş.
Evet, evet. Bugün Karaası ve V T R'lerimiz var sayende.
Evet vallahi şahane olmuş.
İnanılır
Bu bize bir köşe haline gelmeye başladı şarkıları.
Ya ben geçen hafta köşemde yazdım. Sen her gün takip ediyorsun, mutlaka haberdarsın.
Evet.
Yani bunları aslında bir e, video klip albüm olarak hazırlayabilirsin.
Doğru.
D V D, D V D falan.
Kesinlikle. D V D
Gerçekten de bir D V D yapılabilir yani.
Ben para istemem.
ver bir. Müthiş.
Koyabilirsin D V D'ni.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Ha?
Rahat, rahat.
Ne kadar, ne kadar Demet Akalın inceliği, kibarlığı yani.
Rahat ol yani.
Peki, keyfiniz yerinde mi? Mutlu musunuz? Size demedim. Burada çift oturuyor onlara. Buraya söylüyorum, arkada tabii tabii yerinden. Aslan kardeşim benim. Peki, reklamlar var, reklamlardan sonra Beyaz Show kaldığı yerden devam edecek efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.